Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için zencefilli tarçınlı kurabiyeler videosu hazırladım. Umarım videomu izlerken büyük keyif alarak izlersiniz. Kurabiyemi yapmaya başlamadan önce kuru malzemelerimi eleyerek bir kenara almak istiyorum. 2 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı zencefil, 1 tatlı kaşığı mahlep, 1 tatlı kaşığı da tarçınımı bu şekilde eleğimin içerisine alıyorum ve güzelce eliyorum. Unu az gelirse sonradan unu ilave edeceğim. Şimdilik 2 su bardağı un eliyorum ben bu şekilde. Evet, 150 gram tereyağımı yoğurma kabıma alıyorum. İçerisine yarım su bardağı şeker ekliyorum. Ve yağ ve şekerimi güzelce çırpıyorum şimdi. Evet, bir tane yumurta sarısı ekliyorum. Onu da çırpmaya devam ediyorum. Evet, yağ ve şekerim güzelce karıştı. Şimdi içerisine yarım çay bardağı üzüm pekmezi ekliyorum. Ve bunları güzelce karıştıracağım şimdi. Evet, şimdi kuru malzemelerini ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozumu ekliyorum ve hamurumu yoğuruyorum. Kıvam az gelirse un ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi biraz kıvamı cıvık oldu. Bir su bardağı daha un ekliyorum. Ununu bir anda eklememekte fayda var. Bu şekilde kontrollü bir şekilde eklemek her zaman için daha iyidir. Evet, hamurum gayet güzel bir şekilde toparlandı. Şimdi hamurumu streç filmimin içerisine alacağım ve buzdolabında 1 saat kadar bekleteceğim. Bu hamuru akşamdan da yapıp sabah kalıplarla kesip pişirebilirsiniz. Ben 1 saat kadar bekleteceğim şimdi. Hamurumu tam 1 saattir buzdolabında bekletiyorum. Şimdi 2 tane yağlı kağıdımın arasında hamurumu açacağım. Evet, bu şekilde çıkartıyorum. Şimdi merdane yardımıyla hamurumu 1 santim kalınlığında açacağım. Çok ince açmayacağım hamurumu. Evet, bu şekilde kalınlığı bu şekilde 1 santim kadar. Bu şekilde ben kar tanesi kalıbı kullanıyorum. Kalıbımı unladım ve bu şekilde kurabiyelerimi kesiyorum şimdi. İstediğiniz kalıbı kullanabilirsiniz. Evet, şimdi kesmediğim yerleri şöyle kenarından alıyorum. Bunları toparlayıp tekrardan açıp tekrardan keseceğim hamur bitene kadar.
Evet, şimdi kurabiyelerimi yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin üzerine alıyorum. Şu şekilde kenarlarındaki fazlalıkları da alıyorum. Spatula yardımıyla daha rahat alacağım. Şöyle spatula kullanmak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi bütün hamurumu ben bu şekilde bitene kadar kesip tepsime yerleştireceğim. Bütün kurabiyelerimi gördüğünüz gibi kesip tepsime yerleştirdim. Şimdi önceden ısıtmış olduğum 180 dereceli fırında 15 dakika pişirmeye götürüyorum. Evet, kurabiyelerimi tam 15 dakika pişirdim. Şu an çok yumuşaklar. Soğuyuncaya kadar hiç ellemeyeceğim ve bu şekilde soğumaya bırakacağım. Evet, kurabiyelerim gayet güzel bir şekilde soğudu. Şimdi üzerlerine şekil vermek için benmari usulü bir kare beyaz çikolatamı eritiyorum. Ganaj da kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde çikolatayla süsleyeceğim. Evet, kurabiyelerim gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde soğudular. Şimdi bir tane küçük, evet, eriyen çikolatamı küçük bir çubuk yardımıyla minik minik kar taneleri şekli yapacağım. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz siz. Şöyle minik minik dokunuşlar yapacağım ben. Evet. Evet, gördüğünüz gibi bütün kurabiyelerimi ben süsledim. Bu şekilde tamamen donduktan sonra servis tabağıma alacağım ben. Benim zencefilli tarçınlı kurabiyelerim şu an servise hazır. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun.